Herkese yeni videodan tekrardan selamlar. Bugün loader nasıl kullanılır, nasıl çalıştırılır onu göstereceğim. Öncelikle kontağımız burada. Önce bir tık çeviriyoruz. Bekliyoruz. Dolacak. Şimdi geldi. Sonra çalıştırıyoruz. Biraz ısınmasını bekleyelim. Her model ve marka değişik olabilir. Ama genelde yani her şey aynı. Yani tuş yerleri falan farklı olabilir. Ne bileyim direksiyon farklı olabilir. Belki çift levye olabilir. Bu tek levye. Kornası burada. Silecek. Bir kere tık döndürdüğünüzde çalışır. Şunu bastırdığınızda böyle şu kısmı şuraya bastırdığınızda hem silecek çalışır hem suyu atar. Bunda su olmadığı için atmıyor. Göstergede mazot ve hararet. Ayarları burada yapılıyor bunlar. Bu biraz eski olduğu için ayar falan fazla yok. Şu klima zaten şu an açık, sıcakta, gece olduğu için. Şu da yukarıdan üfler. Onu da kapattım zaten, bana doğrudan üflüyor. Bu gaz, bu da fren. Otomatik vitesdir zaten. Hepsi. Şuna basıp kendinize çekiyorsun direksiyonu. Sonra ayağınızı bırakıp zaten kalıyor. Şimdi lambalar için de bir tık buna basıyoruz. İki tık basıyoruz. Şuna da iki tık aynı. Şöyle iki tık da ona basıyoruz. Arkayı da açtık. Şimdi gitmeden önce P yazar bunda. Yani el freni gibi bir şey düşünün. Şunu bir kere basıp o kırmızı ışıklar gidecek. Yoksa ne ileri gider ne geri gelir. Gidip gelmez yani. Bom hareket eder ama ileri gidip gelmez. Şimdi şöyle yukarı kendinize çektiniz mi yukarı kaldırır. Bak. Bak kaldırıyor. Kaldırırken de kovayı açıyor. Kovayı açmıyor aslında. Kova kendini düzleyiyor. Kova açmıyor aslında. Şimdi bak. İleri itiyorum, indiriyor. Bak kova da kendini düzlüyor. Onu da anladık. Sağa doğru bak. Sağa doğru yapıyorum. Kovayı açıyor. Komple açar.
Sola doğru yaptığım zaman, böyle yaptığım zaman komple kapatır kovayı. Böyle kendinize çektiğim zaten şu şuraya değer tak diye ses çıkartır. Bazılarında otomatik toplama vardır. Mesela şöyle yaptığınız zaman, bir kere vurduğunuz zaman, böyle bir kere vurduğunuz zaman kovayı otomatik olarak düzelir. Aşağı doğru bile bir kere vurduğunuz zaman komple yere doğru 19 açıyla mı ne? Öyle bir açıyla şöyle yani. Şöyle yolda gideceğiniz mesafede dolayı şey yapıyor. Kendini otomatik yapıyor. Ama bunda otomatiği var ama şuydu herhalde. Bozulmuş. Vitesleri de şöyle. Şu. Ama bununki yani arızalı olduğu için çalışmıyor yani. Hiçbir şey yok yani. Aynı, değişen bir şey yok. Şimdi otomatikte zaten en düşük viteste gücü ondan alıyor. Yüksek viteste olduğu zaman gücü fazla olmuyor. Böyle arkadaşlar. İlerleyen zamanlarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.